8 numaralı Froster da yerini aldı. Beyaz bayrak havada start verildi ve 7. koşu açık grup bir mücadele Byerley Turk koşusu başladı. 8 numaralı Froster rakiplerin 1-1,5 boy kadar gerisinde koşuya başlayabildi. Numarayı 6 numaralı Vincitore almayı başardı. Viraj üzerinde 3 numaralı Captain Fantastic kendini gösterdi. Bariyer dibinde onları yakında tutan 5 numaralı RIDE THE LIGHTNING 3. Dışına doğru 1 numaralı Altan geldi. Viraj üzerinde 5. ligde 10 numaralı Poetry in Motion'ı görüyorum. Onun hemen dışına doğru 2 numaralı Attalos yerleşti. 2 boy kadar geride içeride 7 numaralı Albayrak var. Karşı düzlüğe çıkıldıktan sonra Albayrak'ın hemen dışında kendine yer bulan isim 9 numaralı Hop Breeze oldu. Hop Breeze'in 2 boy kadar gerisinde içeride 4 numaralı Koca Seyit var. Onun da hemen dışında 8 numaralı Froster son sırada. Safkanlar bine doğru gidiyor. Koşunun liderliği 6 numaralı Vincitore'de. Dışarıda 3 numaralı Captain Fantastic onu yakın takibi almış durumda. 2 boy kadar geride şimdi 1 numaralı Altan 3.lüğe yürümeye çalışıyor. Hemen içinde 5 numaralı RIDE THE LIGHTNING var. 1000 geçirirken onların 3-4 boy kadar gerisinde 5. kaldı. 10 numaralı Poetry in Motion iç kulvarda 7 numaralı Albayrak, dışarıdan 2 numaralı Attalos süratlenmeye çalışıyor. Hemen içinde ortada 9 numaralı Hop Breeze var. Bu üçlünün 2 boy kadar gerisinde içeride 4 numaralı Koca Seyit, dışında 8 numaralı Froster şeklinde açık grup bir mücadele Byerley Turk koşusunda düz yaklaşılıyor. 6 numaralı Vincitore koşunun lideri, düzlüğe çıkılmak üzere. 3 numaralı Captain Fantastic düzlüğün hemen başında hareketlendi geldi. İç kulvardaki rakibine fark etmeye çalışıyor. İçeriden 5 numaralı RIDE THE LIGHTNING kendini gösterdi. En dışa 10 numaralı Poetry in Motion açıldı. Dışarıdan şimdi 10 numaralı Poetry in Motion etkili geldi. Kısa bir mesafede içerideki iki rakibini yakaladı. 200'e doğru giderken koşunun yeni lideri farkı da 1-1,5 boya kadar çıkardı. İçeride 3 numaralı Captain Fantastic var ancak dışarıda 10 numaralı Poetry in Motion rakibinden biraz daha ayrıldı. Son yüze doğru gidiliyor. Byerley Turk koşusunda son metrelerin lideri 10 numaralı Poetry in Motion rakiplerin önünde kalmayı başararak bu önemli koşuyu kazanıyor. İki safkan 5 numaralı RIDE THE LIGHTNING ve 3 numaralı Captain Fantastic ikinci için yakınları çizgi geçtiler. Dördüncü içinde 8 numaralı Froster, 9 numaralı Hot Breeze ve içeride de 4 numaralı Koca Seyit yine yakınlarıyla çizgi geçip kararı varış hakemlerine bırakıyorlar. Gecenin 7. koşusu açık grup bir mücadele Byerley Turk koşusunu 10 numaralı Poetry in Motion jokeyi Selim Kaya ile kazandı.